Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerin karşısına şöyle güzel bir puf puf kabaran pişi tarifiyle geldim. Sizleri daha fazla bekletmeden de tarifime geçmek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çay bardağıyla bir tane sütümüz var. Aynı bardak ölçüsüyle yoğurt. Şöyle bir tane de yumurtamız var. Şimdi güzelce bir çırpalım. Evet, şöyle çırptık arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kullandığım bardak 200 miligram. Şöyle hemen hemen 3 su bardağına yakın unumu ekliyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir pakette kabartma tozunu ekliyoruz. Şimdi güzelce bir hamurumu yoğuracağım arkadaşlar. Sizler de bu tarifimi dilerseniz pazar kahvaltılarına ya da benim gibi okuldan gelen çocuklarınıza da yapabilirsiniz. Benim de birazdan oğlum gelecek. Ben de hazır onun saatine yakın yapıp geldiğinde arkadaşlar sıcak sıcak yesin diye hemen hazırlıyorum. Evet, pişi hamurumuzu güzelce yoğurdum arkadaşlar. Toplamda şöyle 3 su bardağı dolu dolu un kullandık. Hemen şimdi hamurumuzu tezgahımıza alalım. Şöyle bir miktar tezgahımı unluyorum arkadaşlar. Şöyle tekrardan hamurumuzu toplayıp iki tane eşit beze yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iki tane bezemizi yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen elimle şöyle bir tanesini açmaya başlıyorum. Şurada da pişimizin iç harcını hazırladım. Oğlum patatesli sevdiği için ben patatesli yaptım arkadaşlar. İçerisine bir tane küçük de soğan doğradım. Baharatlarını ekledim. Baharat olarak da karışık baharat, karabiber, pul biber, biraz da tuzunu ekleyip şöyle güzelce karıştırdım. Siz dilerseniz benim gibi patatesli, peynirli ya da kıymalı da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hemen şimdi ilk bezemizi açmaya başlıyorum.
Hava bugün kapalı, kusura bakmayın. Biraz gölgem hamurun üzerine yansıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ilk bezemizi açtım. Şimdi şu bezemizi kenara alacağım arkadaşlar. Diğer kalan bezemizi de yine açmaya başlayacağım. Evet, ikinci bezemi de açtım arkadaşlar. Şöyle altında hafif unladım ki tezgahıma yapışmasın. Şimdi şöyle hamur kesme kartımızla, aslında ismini biliyordum unuttum, kusura bakmayın. Şöyle 8 eşit parça halinde kesmiyoruz arkadaşlar. Sadece çizik atıyoruz. O kadar ki iç harcını koyduğumuzda eşit bir şekilde şöyle içine yerleştirmek için bakın bastırmadan sadece bir yerlerini belirliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bakın şöyle yapmış olduğumuz iç harcımızdan hemen yerleştirelim. Evet, iç harcımızı döşedik. Şimdi ikinci açmış olduğumuz bezemizi şöyle hamurumuzun üzerine kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle yanlarındaki fazlalıklarını da keseceğim. Onu da şöyle küçük bir beze yapıp tekrardan kızartacağım arkadaşlar. Yani kenarında ziyan etmemiş olacağız. Evet, şimdi şöyle fazlalığını alalım. Evet, şimdi artık şöyle kesip ocağıma da yağımızı koydum. Hemen yine 8 eşit parçaya bölüyoruz arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi pişilerimizi kestik. Şimdi artık ocağımızın başına geçip kızartıyoruz. Evet, tenceremizdeki yağımız kızdı. Şimdi sırasıyla pişilerimizi kızartmaya başlıyorum. Şöyle kaşıkla üzerlerine yağ atıyorum ki arkadaşlar şöyle güzel balon balon pişilerimiz kabarsın. Görüyorsunuz pişilerimiz puf puf kabarmaya başladı. Şöyle bir kontrol edelim. Evet, çok güzel olmuş. Hemen çeviriyorum. Evet, görüyorsunuz iki tarafı da nar gibi kızardı. Diğer kalan pişilerimiz de aynen bu şekil kızartıyoruz arkadaşlar. Şimdi videomuz uzun olmasın diye burada bir kapatacağım. Tüm pişilerimi bu şekil kızartacağım. Evet, bütün pişilerimi pişirdim arkadaşlar. Bakın şöyle kenarda kalan bezemizi de değerlendirmiştik zaten. Şimdi onları da kızartalım. Bunları da böyle boş yaptım. Kızartırken mutlaka ocağımızın altını sonuna kadar açmayalım. Şöyle orta ayara getirip de kızartalım. Yoksa hemen birden pişilerimiz kızarmaya başlar. İçi çiğ kalır arkadaşlar. O yüzden şöyle ben de hafif kıstım. Bakın çok da güzel kabardılar. İnşallah sizler de bu tarifimi denediğinizde memnun kalırsınız. Mutlaka dediğim gibi ya pazar kahvaltılarına ya da böyle benim gibi okuldan gelen çocuğunuz varsa yapabilirsiniz. Ansızın gelen misafirlerinize hemen çay yanına ikram edebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten az bir malzemeyle bol bereketli pişiler hazırladık.
Evet, zaten karşıda görüyorsunuz. Şöyle tabağımın içerisine bir tane peçetemi serdim. Fazla yağını alması için. Bunlar da kızardıktan sonra artık pişilerimiz hazır. Evet, bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni atıp yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Yeni bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.